Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaşarlı karnabahar köftesi yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Harika oluyor. Karnabahardan da köfte olur mu demeyin. Mutlaka deneyin derim. Çocuklar da çok sevecek. Karnabahar olduğunu asla anlamayacaklar. Şimdi gelelim tarife. Bir tane orta boy karnabaharı güzelce haşladım. Haşlarken suyunuzun içerisine bir yemek kaşığı un eklerseniz karnabaharın o sası kokusu olmayacaktır ve rahatsız olmayacaksınız. Mutfağınız böyle kötü kötü kokmayacaktır. Bu da size bir püf noktası olsun arkadaşlar. İçerisine bir çay kaşığı karabiber, biraz tuz ekledim. Toz biber, bir adet yumurta, biraz maydanoz ekledim. Bir tane de kuru soğan ekledim arkadaşlar. İçerisine 1,5 çay bardağı kadar galeta unu ekledim. Köfte yapacak kıvamda olmalı hamurumuz. Eğer ki olmuyorsa biraz daha galeta unu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu güzelce yoğuruyoruz. İçerisinde diri falan kalmışsa, karnabaharımızdan parçalar kalmışsa onları da alıyoruz. Kök kısımlarını bu haşlarken çok fazla koymayın arkadaşlar. Onlar biraz diri diri kalabiliyor. Güzelce normal köfte yoğurur gibi yoğuruyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Karnabaharımızdan parçalar koparıyoruz ve elimizin ortasında güzelce açıyoruz. İçerisine bir parça kaşar peyniri koyuyoruz ve kenarlarından kapatıyoruz. Eğer kapattığınızda kenarlardan açıklık kalırsa tekrar hamurdan alıp o açıklığı kapatabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İster yuvarlak, ister oval. Çok güzel oluyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Asla karnabahar olduğunu anlamıyor kimse. Bütün hamur bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Elimizin ortasına güzelce açıp içerisine peynirini katıp ve kenarlarından kapatıyoruz. Hepsini yaptıktan sonra tavamıza biraz ayçiçek yağı koyuyoruz ve yağımız ısınınca köftelerimizi hepsini kızartmaya başlıyoruz. Arkalı önlü iki tarafı da nar gibi kızarana kadar köftelerimizi kızartıyoruz.
Köftelerimizin hepsini bu şekilde kızartıyoruz arkadaşlar. Tavamızda yağ biterse tekrar yağ ekleyebiliriz. Çok fazla yağın içerisinde kızartmıyorum. Az az yağ koyaraktan kızartıyorum arkadaşlar. Bu işlemi bütün köftelerin bitene kadar devam ediyorum. Dediğim gibi inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.